Merhaba arkadaşlar, Sofrada Ne Var kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli bir et yemeği tarifi yapacağız. Hepinizin de çok sevdiğini düşünüyorum. Elbasan tava yapacağız sizlerle bugün. Bugün şimdi işten geldim, çok yorgunum. Basit, pratik bir şeyler yapmak istedim. Malzemesi az olsun istedim. E, tarif bilgilerini aşağıda size ekliyorum. Buradan tarifin detaylarını kontrol edebilirsiniz dilerseniz. Aynı zamanda kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizlerle beraber tarifimizi yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle tenceremin içerisine yaklaşık üç yemek kaşığı tereyağımı koyuyorum. Sonrasında içerisine yarım kilo kuşbaşı doğranmış etim var. Bunu koyuyorum. Ve kavurmaya başlıyorum. Etin rengi dönene kadar. Şimdi etlerimizin rengi döndü. Kendi suyunu salacak ve daha sonra çekecek ve bu şekilde kavurmaya devam edeceğiz. Suyu çekildikten sonra da soğanımızı koyacağız. Yine biraz kavuracağız. Diğer işleme geçeceğiz. Şimdi etimiz çok güzel suyunu çekti. Bir adet kıyılmış soğanımız vardı. Onu da ekleyelim üzerine. Kavurma işlemimizi yaparken bir de iki diş sarımsağımız vardı. İnce kıyılmış olan iki diş sarımsağımızı da etimizin üstüne ekledik. Ve kavurmaya devam ediyoruz. Soğanlarımız da kavruldu etimizle beraber. Şimdi baharatlarını atabiliriz. Böyle bir tatlı kaşığı kadar kekiğimizi koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar karabiberimizi. Ve yine bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu koyuyoruz. Baharatları siz kendi ihtiyacınıza göre, damak zevkinize göre düzenleyebilirsiniz isterseniz. Şimdi son olarak da sıcak su eklemesi yapacağım. Üzerine geçecek kadar sıcak suyu etimize ekliyoruz.
Ağzını kapatıyoruz. Kısık ateşte etlerimiz yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Elbasan tavanın sosuna lezzet katmak için içindeki et suyundan bir miktar ayırıyorum. Elbasan tavamızın e, sosunu yapmak için bir su bardağı unumuzu bir kaseye alıyoruz. iki tane yumurta sarısı ve etinden almış olduğumuz suyu yavaşça dökerek karıştırmaya başlıyoruz. Şimdi bu karışımın içerisine bir su bardağı da yoğurt koyacağım. İsterseniz yoğurdu önceden de ekleyebilirsiniz. Bir miktar da tuz koyalım. Ve karıştırmaya devam edelim. Pişirmiş olduğumuz eti şimdi güvecime alacağım. Siz dilerseniz borcama da yapabilirsiniz. Şimdi güvecimize aldık etimizi. Üzerine de hazırlamış olduğumuz sosu dökelim. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında e, üzeri kızarıncaya kadar pişirelim. Siz kendi fırınınıza göre e, derecesini ayarlayabilirsiniz.
Yemeğimiz hazır. Servis tabağına alabiliriz.
Yeni tariflerde buluşmak için Sofrada Ne Var kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Tarifimi beğendiyseniz videoma like atabilir ve yorumda bulunabilirsiniz.